Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Bu videoda cryptopy web sitemizin genel bir tanıtımını yapacağım. Ve bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sitemize gidelim. Bugün itibariyle sitemiz ücretli oldu. Ama şu an şu şekilde bir hafta web sitemiz ücretsiz olarak kullanılmakta. İsteyenler bana Telegram üzerinden üyelik bilgilerini gönderirlerse bir haftalık ücretsiz kullanım sağlayacağım. Daha sonra ise aylık 5 dolarlık ücreti var web sitenin. E, ücretsiz kullanım da var. Burada şuradaki Create Scan sayfasına ulaşamıyoruz ücretsiz kullanımda. Çünkü orası oldukça fazla güç harcıyor. Diğerlerinden de günlükte 3 tane sonuç görebiliyoruz. Ücret tarafında ise tamamı açık. Tamamını görebiliyoruz. Burada Create Scan bölümünde kendi stratejilerimizi tarayabiliyoruz. Burada mesela nelerimiz vardı bizim? İndikatörleri tarayabiliyorduk. Uyumsuzluklar, grafik formasyonları. Mesela buraya tıklayalım. Burada şu şekilde, hatta bunu şöyle 100 tane sonucu görelim. Tüm olarak şu şekilde. Buradan mesela nelerimiz varmış? Ha, şuradan da filtreleme yapabiliyoruz. Buradan istediğimiz coin'i seçip zaman dilimine göre, buradaki formasyonların türüne göre, burada bearish all veya bearish veya bullish duruma göre filtreleyebiliyoruz. Buradan mesela neye bakalım? Mesela tobo formasyonuna bakalım. Burada 15 dakikalıkta varmış. Şöyle açalım. Burada da gördüğünüz gibi gayet güzel bir tobo formasyonu oluşmuş. Şöyle tekrar bir açarsak buradaki çizim araçları ikinci defa açtığımızda geliyor. Mesela şurada bizim bir tane yani şuradan baktığımız zaman marketin düştüğünü görüyoruz. Tam şu noktada market kırılımı oluşmuş. Yani 15 dakikalıkta, belki saatlikte de öyledir. Yukarı yönde böyle hacimli bir market kırılımı oluşmuş. Market kırılımı oluşmuş ve burada aynı zamanda bir de tobo formasyonu oluşmuş. Yani market şu an yukarı yönde ve tobo formasyonu da var aynı zamanda. Gayet iyi bir şey olabiliyor. E, giriş stratejisi olabiliyor. Burada harmoniklerimiz var. Yine. Buradan stratejilerimiz var. Strateji olarak 200 EMA MACD stratejisi var. Daha sonraki versiyonlarda bu kaldırılacak. Buradaki strateji bölümü price action olarak değiştirilecek. Yani daha sonraki güncellemelerde price action teknikleri üzerine yöneleceğiz. O price action taramalarını bu web sitesi üzerinde görebileceğiz. Daha sonra mum formasyonlarımız var. İşte engulfing'ler, doji'ler, Morning Star formasyonları gibi. Daha sonra da en sonda All in One diye bir sayfamız var. Burada şunları görebiliyoruz. Yani tüm formasyonlar, indikatörler, uyumsuzluklar tek bir sayfada oluyor. Mesela şu şekilde harmoniklere tıklarsak harmoniklere göre bir sıralama yapıyor mesela buradan. Mesela Shark Bull formasyonu varmış. Shark harmonik formasyonu bullish yönde. Fisher Hidden Positive Fisher indikatörün gizli pozitif uyumsuzluğu varmış. Stokastik ve stokastik RSI'ler oversold bölgedeymiş. Yani gayet iyi bir alım yönünde bir sinyal oluşmuş. Mesela burada Gartley ile Butterfly harmonik formasyonları varmış aynı anda. Ve RSI gizli pozitif uyumsuzluk yapmış. Fisher da aynı şekilde. MFI, stokastik, stokastik RSI oversold bölgedeymiş. Bu şekilde şeyler yapabiliriz. Sinyaller oluşturabiliriz. Dediğim gibi daha sonrasında buraya price action tekniklerini de ekleyeceğiz. Onu ekledikten sonra şu şekilde bir şey olacak mesela. Şurada mesela grafik formasyonlarına tıklarsak mesela Trendline Up. Şimdi Trendline Up var ama marketin yönü ne tarafa bunu bilmiyoruz. Price action teknikleri kullanarak market yukarı kırılım yapmışsa bize marketin yönünü de söyleyecek. Bu şekilde işlemlere girerken market yönünü ve price action tekniklerini de işin içerisine katabileceğiz. Tabii büyük bir proje olduğu için price action bölümü biraz sarkabilir. Daha sonra en sonda da Crazy Scan diye bir bölümümüz vardı. Şu an çıkış yaptı. Ha, onu da göstereyim şu an. Şimdi herhangi bir giriş işlemi yok. Burada mesela Create Scan'e tıklarsak gördüğünüz gibi ana sayfaya bizi tekrardan atıyor. Herhangi bir giriş o sayfaya gidemiyoruz. Mesela grafik formasyonlarına tıklayalım. Burada da günlükte 3 tane sonuç gösteriyor. Bunu bu şekilde görebiliyoruz. Hesabımızı yükseltmek için buradan Buraya gidebiliriz. Mesela giriş yapalım sayfamıza. Ha, şu şekilde de bir şey var. Burada mesela ücret 5 dolar ama USDT ile 5 dolar gönderilmiyor. Mesela 2 aylık üyelik veya 3 aylık üyelik almak isteyenler olabilir. Yani her ay bununla uğraşmak istemeyenler veya şu şekilde 2 haftalık bir üyelik alabilirsiniz. Bir haftalık üyelik alabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Yani istediğiniz kadar üyelik alabilirsiniz. Burada USDT'de 10 dolar limiti var. Yani en az 10 dolarlık gönderim yapabiliyoruz. BTC biraz fazla. Yani kişiye kalmış. BUSD'yi şu an bilmiyorum ama 1 doların altında muhtemelen bu. Veya ücretsiz. Ücretsiz de olabilir gönderim. Litecoin'de zaten çok düşük bir ücreti var. Bunun dışında Algo gibi coinlerle göndermek isterseniz benimle Telegram üzerinden iletişime geçebilirsiniz göndermek için. Veya bazı arkadaşlar IBAN üzerinden göndermek istiyorlar. 1-2 ay için IBAN üzerinden de ücretleri gönderebilirsiniz. Bunun için benimle iletişime geçerseniz daha iyi olur. Şimdi girişimizi yapalım buradan. Ben giriş bilgilerini yazdım ve giriş yapıyorum. Evet, başarılı bir şekilde giriş işlemini yaptık. Mesela giriş yaptıktan sonra grafik formasyonuna gelelim. Diğerlerinin hepsi açıldı otomatik olarak. Bunun yanında profile tıklarsak mesela burada bizim e-mail adresimizi, durumumuzun aktif veya pasif olduğunu, mesela siz üyesinizde daha önceden süreniz olmuştur. Burası pasif olarak gözükecektir. Burada da kalan sürenizi görebilirsiniz otomatik olarak. Burada görülecektir. Şimdi Create Scan sayfasına gelelim. Aslında bu sayfa oldukça önemli. Burada iki tane bölümümüz var. Otomatik kod oluşturabileceğimiz veya direkt olarak kod yazabileceğimiz bölümler. Bir de burada zaman dilimlerini seçebiliyoruz kendimize göre. Burada şu an çok üzerinde durmayacağım. Şu şekilde Code Generator diye bölümümüz vardı. Burada otomatik kod oluşturabiliyoruz. Buradaki menüleri seçerek küçük bir örnek göstermek istiyorum. Bundan önce şuraya bakalım. Mesela biz en basitinden RSI'nin son değerinin 70'e eşit veya daha büyük olan sonuçları getirmesini istiyorsak bu şekilde bir tarama yapabiliriz. Şu an herhangi bir sonuç çıkmadı. 15 dakikalık da var mı? Buna bakalım. Evet. 15 dakikalıkta bu sonuçlar çıktı. Bu şekilde taramalarımızı yapabiliyoruz. Mesela aynısının burada nasıl oluşturabiliriz? İndikatörlere gelip buradan RSI'yi seçiyoruz. RSI'nin hiçbir şey yazmazsak 14 olarak alır. Eğer mesela biz 7 girmek istiyor olabiliriz RSI değerini. Buradan above or equal dediğimiz üzerinde veya eşit demek. Value, bu value sabit bir sayı girmemizi sağlıyor. 70 giriyoruz, insert diyoruz ve buraya ekliyor otomatikman. Mesela aynı zamanda MFI'yi de eklemeye çalışalım. MFI, bunu da mesela 21 olarak ekleyelim. Üzerinde veya eşit. MFI kaçtı? Overbought bölgemiz 80'di. Tıklarsak ikisini ekleyebiliriz bu şekilde. Başka ne yapabiliriz? Kesişimleri bulabiliriz. Mesela basit hareketli ortalamalara bakalım. Basit hareketli ortalama 50 diyelim değerini. Crosses up dediğimiz yukarı kesen, crosses down dediğimiz aşağıya kesen, cross up yukarı kesen, neyi? Yine basit hareketli ortalama 200'ü. Golden cross durumu olanları bu şekilde tarayabiliriz. Buraya 7.21 de koyabilirdiniz. Veya farklı bir şey de 8.13 gibi şeyler de koyabilirdiniz. Taramayı yapalım. Bu kaçtı? 15 dakikalık sonuç yokmuş. 1 saatlikte bir tane sonuç buldu. Uni USDT'de 1 saatlikte bu tarama sonucunu çıkarttı karşımıza. Bu şekilde taramalarımızı yapabiliyoruz. Aynı zamanda mesela bunu tekrar ekleyelim. Aynı zamanda buraya biz mesela harmonik formasyonlar da ekleyebiliriz. Bu şekilde veya buradan grafik formasyonları, işte pennant bul dersek bunları da ekleyip bunları tarayabiliriz kolay bir şekilde. Aynı zamanda şurada help bölümümüz var. Burada mesela indikatörlere tıklarsak burada nasıl yazıldıkları ile ilgili bazı şeyler var. Mesela crossover dediğimiz yukarı kesen durumları. Mesela crossover yazıyoruz. Sonra içerisine EMA'yı yazıyoruz. EMA içerisinde ne alıyor? Close alıyor. Bu şekilde EMA'yı yazdığımız zaman içerisine Sonra diğer EMA'yı da yazıyoruz. Bu uzunluklarını belirtiyoruz. Ama bunu yukarıdaki menüden kolaylıkla yapabiliyoruz. Başka bizim nelerimiz var? Higher high value belli bir bardaki en yüksek değeri buluyor. Şuradaki de en düşük değeri buluyor. Source'u mesela close olarak veya high olarak girebiliriz. İşte Fibonacci özelliği var. Çok iyi çalışıyor mu? Çalışmıyor. Daha sonradan bu şeyler Fibonacci özelliği geliştirecek daha iyi bir Fibonacci şey olacaktır. Burada mavilim indikatörü var. Mavilim indikatörünü tarayabiliriz. Direkt yukarıda şu şekilde mavilim indikatöründe crossover üzerinde altında şeklinde bir şeyler tanımlayabiliriz zaten menü üzerinden. Ama mesela şeyden burada ne diyor? Blue durumu. Yani sarıdan kırmızı maviye veya kırmızıdan direkt maviye geçen durumları bulmak istiyorsak şu kodu yazmamız gerekiyor. Pardon. Sadece mavi durumda olanları bulmak istiyorsak bu kodu yazmamız gerekiyor. Kırmızı renkli olanları bulmak istiyorsak da bu kodu yazmamız gerekiyor. Bunları girdiğimiz zaman bu şekilde taramalarımızı yapabiliriz. Daha sonra mesela uyumsuzluklar. Uyumsuzlukları bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bunları buradan kod bölümünden yapmak daha kolay. Şimdi bu web sitesi yani VIP gruplarında olduğu gibi, yani şuradan al hemen şuraya çıkınca sat şeklinde bir durum değil. Tamamen teknik analize dayalı. Yani biraz da grafik formasyonu bilginiz varsa bunu grafikler üzerinde tek tek aramak yerine buraya gelip saniyeler içerisinde belki de yarım saatte bir saatte yapacağınız işi 2-3 saniyede yapmanızı sağlıyor. Bu yönde bir avantajı var. Yani ben o şekilde çok büyük bir şey sunmuyorum kullanıcılara. Zaten herkesin ödeyebileceği bir fiyat belirlemeye çalıştım. Yani 5 doları da herkes verebilir diye düşünüyorum. Ee, yani diğer yerlerde bunlara 50-60 dolardan aşağı aylık olarak vermiyorlar zaten. Ben de daha önce bunları aradım. Bulamadığım için kendim oluşturdum. O yüzden herkesin ulaşabileceği bir ücret belirlemeye çalıştım. Bundan farklı olarak bu oluşan sinyalleri kullanıcıların isteğine göre e, Telegram grubumuza otomatik olarak yönlendireceğim. Onlar da olacak. Bunun haricinde bir tane masaüstü programı yapmayı düşünüyorum. O masaüstü programda mesela burada biz sadece Binance'deki spot'taki coinleri tarayabiliyoruz. İşte o masaüstü programında kullanıcı hangisini isterse Binance'deki futures'ları da tarayabilir. Veya Mesela Binance'de o kadar fazla coin yok. Ama Gate.io gibi borsalarda 2000 üzerinde coin var. Bu coinleri web sitesinden taramamız çok zor. Yani taramak istesek zaten buradaki 5 dolar hiçbir şekilde yetmez. Sunucu ücretlerine bile yetmez. Ondan dolayı bunu bir masaüstü programı üzerinden yapabilmemizi sağlayacağım. Ücretler belki bir tık artabilir ama mesela 10 dolara hiçbir şekilde geçmeyecektir. Bunun haricinde BIST'le de ilgili bir web sitemiz vardı. Yine o da masaüstü programımızda kullanılabilir olacak. Ayrıca Forex işlemlerimiz de kullanılabilir olacak. Bu şekilde yani burada formasyon biliyorsak, uyumsuzluk biliyorsak bunları hızlı bir şekilde tarayabiliyoruz. Aynı zamanda buradaki All-in-One sayfamızda da hepsini aynı bir yerde karşılaştırabiliriz birbirleriyle. Daha sonralara price action tekniklerimiz de eklenecek. İşte masaüstü programımız olacak. Yapabilirsem mobil uygulamamız da olacak. Bu şekilde birçok farklı hizmeti sunmaya çalışacağım. Ve herkesin ulaşabileceği bir fiyatta olacak. Yani diğerleri gibi yani uçuk fiyatlar falan olmayacak hiçbir şekilde. E, TradingView üzerinde de buradaki olan özellikleri oluşturmaya çalışıyorum. Üye olanlar oradaki indikatörlere de ücretsiz bir şekilde erişebilecekler. Yani hem burada tarama yapıp hem de TradingView'de daha detaylı analizlerini yapabilecekler. Eğer ki destek verirseniz çok sevinirim. Yani destek verirseniz daha ilerisini hep beraber yapabiliriz. Bugünlük bu kadar. E, İlginiz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.